Arkadaşlar, YouTube kanala hoş geldiniz. Elif ile Efe kanalına. Elif burada gördüğünüz gibi. Ben ona söylemedim. O şimdi TikTok yapıyor kendine. Şimdi ona bir sürpriz yapalım mı?
Merak ettim Pokemon nerede?
Elif. Elif.
Kimin kanalı?
Bak.
Kimin kanalı?
Arkadaşlar el salla. YouTube'dayız.
Ben Pokemon Go oynuyorum yine.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Baba benim kız çıldırdı koşa koşa.
Ay. Elif'i bugün babasının yanına kamyona aldık arkadaşlar.
Allah, orada canavar var.
Gördüğünüz gibi kamyondayız böyle.
Neresi bura? Neresi bura?
Burası kamyon arkadaşlar, bakın.
Çıldıracağım. Neresi bura?
Şöyle. Elif de babasının yanında kamyonda.
Nasıl koşuyor kız ya?
Böyle gördüğünüz gibi yolda gidiyoruz. Evet.
Ay benim cici hayvanım ne yapıyor?
Gösterdiğimize göre videomuza devam edebiliriz.
Ne yapıyor?
Elif, arkadaşlara merhaba der misin? Nasılsınız? De senin kanalına yapıyoruz bu videoyu.
Selam. Aa, evet anladım. Şurada bir yerde Elif ile Efe yazıyor.
Evet. Böyle video yapmadık hiç senin kanalına.
Ben Pokemon yakalıyordum.
Öyle mi?
Canım sıkıldı. Canım sıkılınca hep onu oynuyorum ben.
Ay tamam.
Bir de Pokemon Go'mu kapattılar benim.
Bre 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 bre.
Ama ben açtım yine. Ben hem de kendim.
Öyle mi?
Öğrendim nasıl açıldığını. Oradan basıyorsun, oradan o Apple'a giriyorsun, oradan da senin logonu buldum. Ona bastım, direkt açtım.
Ben bilmiyorum vallahi ya.
Vallahi ben açtım gerçekten.
Açmışındır.
Ama evde açtım.
Evet arkadaşlar. Size Instagram hesabımızı verelim mi?
Evet.
TikTok hesabımızı verelim mi?
Yapar.
Ne bağırıyorsun kız? Korkuttun beni.
<laughs>
<laughs>
Benim adım Elif Princessa.
Ben açıklama kısmına bırakıyorum linkleri. Bizi takip etmek isteyenler buyursunlar.
Evet.
Yorumlar kısmından, açıklama kısmından linkler var.
Evet, benim videoları izleyebilirler. Benim videolar herkese açık.
Evet, TikTok, Instagram, WhatsApp, Snapchat ya da
Snapchat bakayım mı?
TikTok, Instagram yeter arkadaşlar size, değil mi?
Snapchat da o.
Snapchat'ı sonra, şimdi bilmiyorum ben o hesapları falan. Çok uğraştırma Elif beni ya. Bir sürü link koyacağım aşağı zaten.
<laughs>
Sonra bizi takip etmiyorlar. Güzel videolarımız var ha.
Ama annerim arkadaş.
TikTok'ta bak komik komik videolarımız var. Bak dikkatinizi çekebilir. Gecenin ikisinde kalkıp da video çeken birisiyiz biz böyle bazen.
Evet.
Bir bakıyoruz dışarıya kar yağıyor. Şeyde
Ben bazen ama İsveç'te yapıyorum, anlamayanlar var.
evet, bir bakıyoruz kar yağıyor. Abo. Bir bakıyoruz güneş çıkmış. Bir bakıyoruz yağmur çıkmış.
Au.
Hepsinin videosunu çekiyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Bura İsveç, Stockholm. Biz Türkiye'de yaşamıyoruz. İnanmıyorsanız aha bak burada tabela Stockholm diye gösteriyor arkadaşlar. Şöyle zoomlayamıyorum çünkü telefon elimde. Bakın Stockholm gösteriyor. Bilmiyorum gözüktü mü? Ben de sizinle birlikte bakacağım sonra. Şimdi yolumuza devam edelim. Biz bugün tırda geziyoruz. Tır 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 tır. Elif'i aldık tıra yanımıza.
Tır tır.
Dedik şimdi ne yapalım?
Tır değil lan bu. Kamyon.
Ne bu? Kamyon ne? Tır ne kızım? İkisi de aynı şey işte.
Ne bileyim ben. Ben bilmiyorum.
Şöyle tır büyük. Kamyon küçük.
Bu tır.
Benimki tır. Evet, kocaman çünkü.
Kocaman.
Aha.
Bizim kamyon böyle pum pum.
Ucu var, ucu yok. Öyle söyleyeyim. Önden baktın mı arka gözükmüyor. Böyle tren gibi.
Ben biliyorum hangi şirkette çalıştığını babamın ama söylemiyorum.
Niye burada yazıyor? Ay sakladım. <laughs>
Ben söyleyeyim mi?
Yok, söyleme.
Tamam.
Gerek yok.
Görünmüyor değil mi?
Bauhaus gibi bir yazı var burada da gözükmüyor. Boş ver, ne yapacaksınız benim nerede çalıştığımı? Tır sürüyoruz.
Lazım değil.
Tır şoförüyüz.
Baba tren var tepede.
Tren gitti de şimdi treni nasıl göstereyim? Ben şimdi oraya köşeye koydum telefonu. Kendimizi çektim. Mutfakta oturuyormuş gibi oturuyoruz şu anda seninle. <laughs>
Cheese.
Cheese.
Peynir.
Amy.
Benim yaptıklarımı yapma.
<laughs> Demin güneş vardı arkadaşlar. Suratıma suratıma geliyordu güneş.
Aç baba gözleri çek.
Artık yok değil mi güneş?
Yok.
Takmama gerek yok bunu artık. Aynen. Yağmur yağacak. Hava kapadı.
Galiba. Evet baba, yağmur bulutları geldi.
Aynen aynen yağmur geliyor.
Ya şemsiye almadım mı?
Yağmur yağacak şimdi. Şimdi Elif, Stockholm'den geçiyoruz.
<gasps>
Bu taraf Stockholm. Biz otobandan düz devam edeceğiz.
Biz ne diyoruz?
Okyanusun üstünden geçeceğiz şimdi biz şeyle. Köprünün üstünden geçeceğiz okyanusun.
TikTok yaparım ki.
Yap bir tane TikTok. Merak edenler varsa TikTok'ta bizi takip etsinler.
Ben gerçekten. Ama sesi yok, sesi yok.
Ses yok, ses yok. Sesi sonra koyacağız.
Ben sesi kapatmışım.
Aynen, kapat sesi de YouTube.
Bak baba, hem buradan kapatmışım hem de şuradan kapatmışım.
YouTube acımasız telif hakkı bir atıyor.
<laughs>
Haydi Elif, başlıyoruz geçmeye. Şuradan geç, bak buradan geçiyoruz. Şimdi daha burası okyanus. Yine burası da okyanus. Şöyle şu tepeden sonrası, hatta size de gösterebilirim arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi geliyor mu?
Evet. Şu anda
Ben çektim ya.
İyi şarkıyı çok sevdim ama.
Nasıl gözüküyor bilmiyorum. Telefonun ön kamerasıyla çekiyorum. Evet bak şöyle. Nerede ya bu okyanus? <laughs> Az kaldı az.
Benim tarafım değil.
Dur geliyor.
Benim
Geliyor geliyor.
geliyor.
Evet Elif bak geçiyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar şu tarafımız okyanus yani Stockholm.
Ön mü?
Evet senin taraf, evet Elif geçiyoruz Stockholm'un yanından. Bu taraf Stockholm arkadaşlar. Elif'in olduğu yer.
Ben sonra TikTok'tan bakarsınız beni takip eder.
Okyanusun, evet okyanusun üzerinden geçiyoruz şu anda.
Yaptım.
Şöyle okyanusun üzerinden, burası Stockholm arkadaşlar. Ama biz oraya girmeyeceğiz. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum.
Çıldıracağım. Çok güzel görünüyor.
Güzel görünüyor mu?
Yaptım bile ben videomu.
Tamam. Paylaş sonra bakarım ben ona.
Paylaş. Etiketleme de yaptım.
Ah şöyle. Stockholm yaz oraya.
Su yazdım. <laughs>
Ben sana sonra yazarım, onları düzeltiriz. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz yani gördüğünüz gibi. Şu anda Stockholm'un yanından geçiyoruz. Ama girmeyeceğiz Stockholm'e.
Arkadaşlar TikTok'tan benim videolarımı beğenin.
Beğenin arkadaşlar. Bizi takip edin.
Çıldıracağım, bu ne güzel bir manzara. Baba görünmüyor sadece.
Şimdi arkadaşlar evet.
Baba geçtik suyu. Evler geldi.
Geçtik evet. Artık Stockholm. Bu taraf Stockholm arkadaşlar. Ama biz oraya girmeyeceğiz.
Trevli.
O yüzden biz yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bir tünelin içine gireceğiz. Tünelin çıkışında da videomuza bay bay diyeceğiz.
Drottning.
Aa,
Baba adama bak nerede geziyor.
nerede gördün onu?
Bak. <laughs>
He ya manyağa bak. Nereye çıkmış o ya?
Taşlara çıkmış.
Taşların dağların tepe düşecek aşağı arabaların üstüne otobana. Manyak mıdır nedir?
Manyak ya.
Otoban tünele girdik. Arkadaşlar çok yağmur yağacak. Hava çok kapalı. Az önce güneş vardı. Yandık, piştik, terledik böyle. Öf, anlatamam. Şimdi hava öyle kapadı ki anlatamam size.
Böyle oldu, böyle böyle böyle.
Evet.
Böyle.
Elif orada
Güneş yüzüme yüzüme vuruyor.
isyanlara giriyordu. Bu ne ya? Kapacını. Perde de yok kamyonda.
Keşke olsaydı.
Aynen aynen. Gidiyoruz şimdi.
Eskisinde var mıydı?
Yoktu, yoktu. Ben kamyonda uyumadığım için ben perde falan koymuyorum kamyona. Uyuyanlar var ama kamyonlarda, tırlarda. Ben uyumuyorum. Ben sabah işe, akşam eve.
Efe Pişt diye koyuyor.
Evet. Dün de bir tane video yapacaktık böyle ama Efe dedi baba ben de geleceğim seninle. Gel çocuğum dedi. Geldi.
Oldu. Video yapmadım.
Şuraya kafayı koydu, uyudu. Garaja geldik, uyandırdım onu. Hadi gidelim dedim. Ben kamyonda gezeceğim dedi. Dedim haydi bitti kamyonda gezmek. <laughs> Uyumasaydın. <laughs> Uyudu. Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum çünkü yağmur başlıyor.
Ben kapatabilir miyim?
Videoyla ilgilenmem istemiyorum. Evet, kapatacaksın şimdi.
Yağmur başladı baba.
Bir tünele daha gireceğiz. O biraz uzun. 2 kilometre kadar falan. Orada şey yapmayacağız video.
O tüneli hiç sevmiyorum.
Aynen, bayağı uzun çünkü o. Orada karanlıkta.
Baba bir de rengi değişik. Simsiyah.
Ha, o arkada kaldı o.
Hayır, bazıları da simsiyah.
Oraya girmedik bugün. Geçen hafta girdik oraya. Evet ama bu hafta girmedik oraya.
Evet de ben onu hiç sevmiyorum. Bir de küçükken oradan çok korkuyordum.
Aynen aynen. Efe çok korkuyordu.
Simsiyah duvarlar, simsiyah çatı, küçük böyle siyah siyah havalandırmalar.
Aynen aynen aynen.
Onlardan çok korkuyordum ben.
Aynen.
Beni yiyecekler mi? Öcü mü var burada?
Evet. Arkadaşlar ben size bakamıyorum. Kusura bakmayın, ben yola bakmak zorundayım. Ve yağmur başladı. Dediğim gibi şöyle.
Görünüyor.
Evet. Görünüyor inşallah.
Hızlı yağıyor.
Evet, çok güzel yağıyor. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın.
Arabaya koşu koşa gitmemiz gerek kamyondan sonra.
Yok, ben arabayı kamyonun yanına park ediyorum. Oradan inip arabaya bineceğiz. Daha dizel alacağız. Dizelimiz bitti. Mazotumuz bitti. Sen inmeyin, ben hallederim onları.
Benzin benzin.
Yok, benzinle gitmiyor bu nalet şey. Mazotla gidiyor.
Allah.
<laughs> Hadi görüşürüz. Tünele giriyoruz. Elif, sen kapatmak ister misin?
Evet.
Kumanda burada. Kumandada. Hadi arkadaşlar.
Bay bay.
Beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. TikTok'tan, Instagram'dan bizi takip ediyorsunuz.
Linke koyarız buradan.
Aşağı açıklama kısmına koyuyoruz. Bir dahaki videoda görüşüyoruz.
Yani link.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
Bye bye.
Bye.